Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kümes temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı kirlendi. Izgaralıkları temizleyeceğiz. Follukları temizleyeceğiz. Bir de hedefimi böyle düzledim. İçine de kum attım. Şimdi hadi hep beraber kümeslerimizi temizleyelim. Altına. Şimdi arkadaşlar tek tek follukların içini temizleyip geliyorum hemen. Folluklarımızın içini temizledik. Şunlar falan süpürecek onlar kanıtı. Bunları da temizledik içlerini. Şurada tahtalar vardı, onları çıkarttık. Onları da şey yaptık. Devamı gelecek. Evet arkadaşlar. Folluklarımızı koyduk içine. İçlerini temizledim. Karton koydum yere de. Sonra follukların altında ızgara yoktu. Izgara koydum.
Şimdi böyle. Burada da ızgaralıklarımız temizleniyor şu an. İbo abim sağ olsun yardım ediyor. <laughs> Şu folluklar da temizlenecek. Ondan sonra videoya devam ederim. Kuşlarımız da oradan bizi izliyor. Koyduk yine böyle. Folluklarımızı da koyduk. Pislik yok yani içinde. O yüzden yanlış anlamayın. Evet. Bu da kaçak yakaladığımız size hediye vereceğim kuş. Mutlaka katılın. Güzel bir kuş. Erkek. Dumanlı. Mutlaka çekilişe katılın. Şansınız da size çıkabilir. Öyle arkadaşlar. Burayı da düzledim. İçine kum attım hedefin. Buraya da sabitledim. Burası da güzel oldu. Öyle arkadaşlar, bitti, bir şey kalmadı. Buraları toparlayacağız. Böyle buraları toparlayacağız. Ondan sonra daha yapacağımız bir şey yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı hobiler. Evet arkadaşlar. Burayı da temizledik. Kümesimizi de temizledik. Her şeyleri tamam şu an. Suyumuzu tazeledik. <clears throat> Suyumuzu tazeledik. Öyle. Şu an neşeleri yerinde hepsinin. Abone olun, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi çekilişim var kanalımda. O videoyu izleyin, yorum yapın, abone olun, like atın. Şansınıza o kuşu vereceğim sizlerden birine. <clears throat> Öyle arkadaşlar. Herkese sağlıklı hobiler.